Bütün bunlar olmasaydı nasıl bir hayatım olurdu diye düşünmediğim bir günüm bile olmadı İbiş. Annemin kokusunu özlemeden geçirdiğim bir günüm bile olmadı. Alo, geldin mi? Tamam, adresi mesaj atıyorum şimdi. Bekliyorum. Lütfen gecikme. Tarık amca burada. Kahvaltıya ineceğim şimdi. Sonrasında ne olur bilmiyorum. Fazla kalmayabilirim.
<laughs> Ne yapacağım ben? Allah'ım. Ya nerede kaldın Ahmet ya? Sabaha kadar uyumadım, seni bekledim ben.
Arif Bey'in işi sürdü sabaha kadar. Şimdi girdik kapıdan. Gelir gelmez de Süreyya Hanım Rıza Bey'i aşağı indirmemi istedi.
Gel buraya gel, bak neler anlatacağım sana. Geç şöyle. Ah neler oldu Ahmet, neler. Ah Ahmet neler duydum, neler duydum bir bilsen.
Ne duydun Hatice?
Süreyya Hanım'la Tarık Bey'i duydum. Senle beyim gittikten sonra yatmadan bir şey isterler mi diye bir sorayım dedim. Tamam, biz de gerçek Yasemin'in olup olmadığını bilemedik ama Ahmet ben hissediyorum ya. Bu bizim gerçek Yasemin'imiz. Şimdi eve geldi ya Tarık ve Süreyya bunu evden göndermek istiyorlar.
Ya o nereden biliyormuş Hatice?
Hasan diye birine zamanında Tarık Bey para vermiş. Şimdi sen merak etme, ben ona sabah def ederim diyor ya.
Ya o ne demek ya?
Gerçeği bir sen, bir ben, bir Hasan, bir de
Bir de?
Rıza Bey biliyor dedi. Hasan öldü. Rıza Bey'im de konuşamıyor. Dedik senle benden başka anlatabilecek biri yok dedi Tarık Bey.
Neymiş peki gerçek?
Ya Ahmet bilmiyorum Ahmet, ben de bilmiyorum. Yasemin'in niye öldüğünü söyledi. Ben bir türlü anlayamadım ki. Yazık yavrumuza, kızımıza.
Nasıl göndereceksin Tarık? Ya bildiği başka şeyler varsa? Bizi denemek için susuyordur belki. Nereden bileceğiz üvey babasının her şeyi anlatmadığını?
Haklısın. Tamam ama yine de sen bana bırak. Önce ne bilip bilmediğini bir öğrenelim.
Yasemin aşağı indiğinde sen hiçbir şey olmamış gibi günaydın de. Sonra bir bahaneyle dışarı çık, bizi yalnız bırak.
Ya tamam, tamam da ne diyeceksin kıza?
Orasını sen bana bırak.
Tarık, gerçekten Yasemin o. Eğer söylediğinden daha fazla şey biliyorsa bu evden giden o değil, biz oluruz.
Günaydın.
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 Babam kalkmadı mı daha?
Yok, kalkmadı. Eve biraz geç geldi. Gelir birazdan.
Burada olmadığı da isabet. O gelmeden yalnız konuşalım biraz. Gel otur bakalım.
Siz rahat rahat konuşun. Ben de bir Arif'e bakayım.
Hayır Süreyya abla. Sen de kal. Tarık amca ne söyleyecekse senin yanında söylesin. Benim de söyleyeceklerim var zaten.
Bu duyduklarını Arif Bey'e de söylemen gerek.
Ya nasıl derim ben Ahmet ya? Tamam ben bir şeyler duydum. Ama ne duydum ben de anlamadım. Ben de bilmiyorum ne duyduğumu.
Hiçbir şey söylemeden de olmaz Hatice.
Hı. Hadi olmaz tabii. Hadi ben Arif Bey'e söyledim. O da gitti Süreyya Hanım'a söyledi. Kabul eder mi zannediyorsun her şeyi? Hı? Biz bunları konuştuk der mi? Ne diyorsun?
Haklısın.
Arif Bey bize mi inanacak? Süreyya Hanım'a mı inanacak?
Ben konuşurum Arif Bey'le. Eğer bir şey varsa bilmek hakkı. Biri karısı, diğeri en yakın arkadaşı. Bunca yıldır böyle büyük bir sır saklanıyorsa beyim yıllardır bir yalanı yaşıyor demektir. Biz söyleyelim, üstümüze düşeni yapalım da sonra kovarsa kovsun.
Eyvah, ben Tarık Bey'in kahvesini yapmayı unuttum.
Ben yapıp götürürüm kahveyi. Sen Rıza Bey'in kahvaltısını götür. Arif Bey'e de söyleyeyim, bir konuşalım. Gerçi de yeni yattı ama bakarız bir hal çaresine.
Tamam, ben de beyin kahvaltısını hazırlayayım.
Bak kızım. Şimdiye kadar Yasemin'im diye anlattığın hikayelerin hepsini bilmeyen yok. Sana gelene kadar kaç kişi geldi gitti buradan. Söz konusu Yasemin olunca Arif mantıklı davranamaz. Kolay değil onun için. Ama biz kendi ellerimizle toprağa verdik Yasemin'i. Şimdi ne olacağını ben sana söyleyeyim. Polisi arayacağım. Karakoldu, hakimdi, savcıydı derken işler çok büyüyecek. Sen iyisi mi kendi rızanla git buradan. Derdin paraysa onu da hallederiz. Kaç para istiyorsun çekip gitmek için bu evden?
Para verip birilerini susturman ilk değil. Öyle değil mi Tarık amca?
Kahvenizi getirdim Tarık Bey.
Tamam Ahmet Efendi, sen çıkabilirsin.
Hayır Ahmet amca, kal lütfen. Söyleyeceklerimi senin de duymanı istiyorum.
Beyim, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama dün akşam Süreyya Hanım'la Tarık Bey'i bir şeyler konuşurken duydum. Dediler ki Yasemin'miş o gerçekten. Doğru mu beyim bu? Bir de Hasan diye birine para vermişler. Bizden başka bir tek Rıza Bey biliyor gerçekleri dediler. Gerçek ne beyim? Yasemin ölmediyse mezarında kim yatıyor? Ah beyim ah, konuşamıyorsun ki. Geriye bir tek Süreyya Hanım'la Tarık Bey kalıyor. Gerçekleri söyleyebilecek. Onlar da hayatta anlatmaz.
Ben anlattırırım Hatice.
Arif Bey.
Baba, Yasemin öldü mü?
Neden ısrarla onu göndermeye çalışıyorsun Süreyya abla? Duyacaklarından mı korkuyorsun?
Benim hiçbir şeyden korkum yok küçük hanım.
Ne söyleyeceksen söyle Yasemin. Arif'in senin söylediklerine inanacağını mı zannediyorsun?
Babam, ölmeden önce her şeyi anlattı bana. İlk anlattığında sen olduğunu anlayamamıştım. Ama buraya gelip seni gördükten sonra her şey yavaş yavaş yerine oturmaya başladı.
Ne söyleyeceksen otur da söyle. Ben onun söylediklerine inanıyorum.
Sen karışma Ahmet Efendi. Bu özel bir mesele. Seni ilgilendirmez.
İlgilendirir Süreyya Hanım. Yasemin Arif Bey'le Zehra Hanım'ın kızı olduğu kadar bizim de kızımız. Hatice duymuş bütün konuştuklarınızı.
Yeter artık Ahmet Efendi. İkinizi de gönderirim buradan. Bunca yıl Arif'in hatırına tuttum zaten sizi burada.
Bu evden gidecek biri varsa o da sensin Süreyya.
Babacığım?
Arif düşündüğün gibi değil.
Yasemin, sen Ahmet Efendi ile yukarı çık. Benim Süreyya ve Tarık'la konuşacaklarım var.
Gel kızım, hadi kızım. Gel kızım otur. Yasemin, kızım ne biliyorsan anlat.
Yani en son hatırladığım annemle birlikte trendeydik.
Adapazarı'na götürdü kızım seni kaybolduğun gün teyzenin yanına.
Oynuyordum. Böyle vagonlar vardı. Vagonların arasında boşluklar. Birinden girip ötekinden çıkıyordum. Sonra tekrardan çıktım. O sırada tren durdu. Ben de camdan inip binenleri seyretmeye başladım. Geri geldiğimde baktım ama annem yoktu. Aradım saatlerce, bütün vagonları dolaştım ama annem hiçbir yerde yoktu.
Doğru hatırladığına emin misin? Annem bize böyle anlatmadı.
Nasıl anlatacak Hatice abla? Hatırlamayacak kadar küçük değildim.
Annen tren durduğunda kaçırdılar dedi kızımı.
<laughs> Kaçırıldığımı söyleyen annem miydi?
O gün ben bıraktım sizi Haydarpaşa garına. Anadolu treniyle gidecektiniz.
Başından beri biliyor muydunuz Yasemin'in ölmediğini? Tarık, ne biliyorsanız anlatın. Yeter! Konuşun artık.
Arif, anlatacağım her şeyi ama hiçbir şey senin düşündüğün gibi değil.
Ne yaptıysak seni korumak için yaptık.
Kızımdan bunca yıldır uzakta tutarak mı beni korumaya çalışıyorsun? Karım, en yakın arkadaşım. Bunca yıldır neden bana yalan söylediniz? Neden?
Baban yüzünden.
Başta hepimiz Yasemin'in kaçırıldığını düşündük. Zehra herkese öyle anlattı. Kimseyi yanına yaklaştırmaz oldu. Odasından çıkmadı.
Bir tek ben ve Gülsüm anne giriyorduk yanına. Önceden hep aynı hikayeyi anlatıyordu. Kızımı kaçırdılar, kızım nerede diye ağlıyordu. Sonra yavaş yavaş değişti hikayesi. Yasemin'in kaybolmasını kabullenemediği için böyle yapıyor zannediyorduk.
Sen de kimseyle konuşmaz, çalışamaz olmuştun. Gülsüm anne...
Anneme ne olmuş? Annemin ne ilgisi var bütün bu olanlarla?
Gülsüm anne, Yasemin kayıp olduğu sürece ikinizin de toparlanamayacağını söyledi. Bir sene geçmişti üzerinden. Hastaneden birine para vermiş. Morga 7-8 yaşlarında bir kız gelirse haber versin diye.
Annem nasıl böyle bir şey yapar?
Arif, Gülsüm anne öğrendi Zehra'nın kendi kızını bırakıp gittiğini.
Zehra Yasemin'i bırakıp hiçbir yere gitmez.
Gitti Arif, gitti. Biz Yasemin kaybolduktan sonra akıl sağlığını yitirdiğini düşündük. Ama Zehra ondan çok önce kötüymüş. Hiçbirimizi tanımıyordu, hatırlamıyor musun?
Annen dedi ki Yasemin yanımda sanıyordum. Yoruldum, uyuyakalmışım. Tren durdu o sırada. Uyandım, bir baktım pencereden birileri götürüyordu Yasemin'i. Hemen peşinden gittim dedi.
Annem neden böyle bir şey söylesin ki?
Bilmiyorum kızım. Ondan sonra ne oldu sen onu bize anlat.
Sonra uyandım. Yanımda Hasan babam vardı. Onun yanında da annem. Ya Refika annem yani. Bir süre Türkiye'de yaşadık. Ondan sonra Almanya'da yaşamaya başladık.
Bunca yıldır Almanya'da mıydın?
Evet. Hiç aklımdan çıkmadınız. Ama küçüktüm. Zamanla alıştım. Refika annem de, Hasan babam da çok iyi insanlardı.
Neler yaşamış benim güzel kızım.
Sonra bir gün Yasemin bulundu diye haber geldi. Tren çarpmış. Yüzü tanınmaz halde dediler. Zehra gidecek durumda değildi zaten. Sen de kötüsün diye Gülsüm anne ben giderim dedi teşhis etmeye.
O zaman hiçbirimiz bilmiyorduk. Hepimiz onu gerçekten Yasemin sandık.
Bir tek annenle baban biliyormuş gerçeği. Ta ki yıllar sonra Tarık'ı Hasan diye biri arayana kadar.
Neden beni değil de seni aramış Tarık?
Beni aramamış zaten Arif. Seni aramış. Gülsüm anne çıkmış telefona, benim numaramı vermiş. Her şeyi anlattı sana, yalvardı. Kimseye söylemeyin dedi. Zehra gitmişti. Gülşah büyümüştü. Sen mutluydun. Yasemin'in ortaya çıkması her şeyi mahvederdi.
Süreyya sen neden bana hiçbir şeyden bahsetmedin?
Nasıl söyleseydim Arif? Bunca zaman boyunca Yasemin kaybolduğunda, cenazesinde, hepsinde yanındaydım. Nasıl acı çektiğini gördüm. Hem sonra Gülşah doğdu. Gülşah sorunlu bir çocuktu. Bir de Yasemin'i öğrenseydi onu hepten kaybederdim. Ben de kendi ailemi korumak zorundaydım Arif.
Almanya'ya gittim Hasan'ın yanına. Hastaydı. Doktorlar fazla yaşamazsın demiş. Yasemin yalnız kalmasın, gerçek ailesini bilsin dedi. Para teklif ettim. Bütün masraflarını karşılarız dedim. Kabul etti.
Aklım almıyor ya. Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Ben bakarım. Buyur oğlum. Kimi aramıştın?
Yasemin'i burada mı?
Celil?
Kimseyi suçlama Arif. Herkes doğru olduğunu düşündüğü şeyi yaptı. Annen seni korumaya çalışıyordu sadece.
O 15 yıl ya. Kaybolan 15 yıl.
Baba.
Kızım. Canım kızım.
Babacığım, seni tanıştırmak istediğim biri var. Celil. Celil, bu babam. Baba, bu Celil.
Nasılsınız Arif Bey?
Celil benim nişanlım. Bir ay sonra evleniyoruz.
Canım kızım benim. Canım kızım.
Babacığım, seni de annemi de çok seviyorum. Ama benim hayatım son 15 yıldır çok farklı. Okulum orada, arkadaşlarım orada. Kısacası hayatım orada. Seni her gün özledim. Ama Hasan babamı da Refika annemi de çok seviyorum. Şimdi babam öldü. Annem yapayalnız. Ben buraya kimsenin düzenini bozmaya gelmedim. Ben sizi düğünüme çağırmaya geldim. Babacığım, kimseye kızma. Ne olursa olsun kimse kötü niyetli değil. Herkes birilerini korumak için çabalıyor.
Kızım ben sadece...
Biliyorum babacığım, biliyorum. Artık bir şey söylemene gerek yok. Benim tek isteğim annemi de düğünüme çağırmak.
Canım kızım benim. Canım kızım. Kızım benim. Canım kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.